Pıtış. Pıtış beğendin mi anneciğim? Ne yapıyorsun? Ay çok güzel oğlumun evi. Aa, balkonu da varmış. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapıyorsun sen oradan? <laughs> Gel buraya. Gel çık buradan. Hı. Hadi çık anneciğim. Anneciğim oradan çıkamazsın ama bak burada merdivenler var. Gel. Gel. Bak buradan çıkacağız. Pıtış. Bak buradan merdivenlerden çıkacağız. Tamam mı anneciğim? Gel. Gel. Çık anneciğim. Çıksana anneciğim. Pıtış. Hadi anneciğim merdivenlerden çık. Benim güzel çocuğum. Anneciğim. Evet. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Gir anneciğim. <laughs> Çok akıllısın sen çok. Tamam çek. Tamam çek. Deli pıtış. Tamam tamam tamam. Seni yerim ben seni yerim.